Balamı çıkarttı şeyim birini.
Hala Toki'de. Doçka neredesin Doçka, ne yapıyorsun?
Ben No 1'e geldim hocam, geçtim.
Bir saniye.
Adamlar Toki hala. Tiplerine bakıyorum da öyle hareket çukul çakul yapan yok.
Siz hangi No 1'desiniz?
Gelin lan bin.
Tamam bir dakika.
He.
Aa, bot geldi.
Lan bin şu arabaya.
Ay botu bot gibi vurmam lazım, dur. Gelsin iyice.
Ama isminden bilmeyecek mi? Adamlar bizi biliyormuş.
Bilsin.
Adam biliyor.
Ne? Baba baba.
Sen hiç gösterme.
Göster göster. Onlar gelene kadar
Kemal gel.
Ha, çatıya çıktı.
da gelme.
Dur onu bayıltıp bitirmeyi deneyeceğim.
Sen bayılmadı.
Dur hadi.
Bak o seni görmüş herhalde.
Oğlum ne bot geldi lan.
Gelmiyor, yok.
Canı yok ki. Ya iki headshot yedi, saçmalık ya.
Belki gösterir o zaman.
Adamlara hakaret etme ve küfür etme boz. Adamı deli ediyorsun ha.
Onda mı değil mi? Tamam.
Allah Allah.
Hah.
Gelin lan bin adam var ya.
Bey acaba bana bayılabilir misin? Oğlum bayılsana gücüm ya.
Şurada ya.
Marked a location.
Gidiyorum artık. Adam bak. Geliyor.
Bir tane bayılabilir misin?
Aha bot yürü.
Allah. Hadi bay da geleyim bitireyim hadi. Bir tane bombam var hadi.
Ne yapıyor la bunlar?
Lan bir tane bile vurmadım
Harbi
En son bizle
lan.
ne yapıyor?
böyle dalga geçenlerin sonunu iyi biliyoruz biz.
Haritadaki zaten bütün botlar Peri'ye ait. Değil mi Peri?
Hareketlere bak bak bak. Hareketlere bak.
Lan bak şuradan Şevval sıktı laf yapmadı. Şuradan Ahsen sıktı laf yapmadı. Sen niye laf yapıyorsun?
İnşallah Red Zone
Nereye çarptın?
Bunlar adamı deli eder.
Ona da vurdum bak.
Deli deli.
Senin ben. Ver ver. Bak buna basma basma. Senin ben yapacağım.
Beyler gel arkaya.
Tamam o gene canı bir onun.
Doçka Doçka.
Ah böyle dursun burada, sen yat izle.
Gel. Arkaya gidelim, loot yapalım. Aracımızı da alıp gidelim.
Oo.
Beyler Türk ekibini üzerimize bir çekeriz var ya.
Oo, alıyorsun AVM'yi.
Nasıl çekilir? Ha bunlar çok kötü kaçacak ya. Yan Tokyo'ya geçtiler şu anda.
Nerede ki Osman bot?
Marked a location.
Kaçan kaçsın.
Bunlar çadıra mı kaçtı?
Baba gelmiş gelmiş. Gel gel gelmişler. Aracı güzel yer al, gel buraya. Kaçtı zannediyor, kaçtı zannediyor. Buradalar. Gel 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 gel. Beyler dönsenize bana yakın.
Ben de onlara bir oyun yapayım o zaman. Neredeler? İkizlerden miler?
Ondan alırım.
Önümde şu an.
Dönüyoruz. Bekle bekle.
Info alabilseydim güzel olur da. Düşman gözüne gerek yok. Yerini söyleyin yeter bana.
Bak ben sana infosunu atacağım.
Tamam alıyorum hep.
Enemies ahead!
Heh gel gel.
Oyna bitir, oyna bitir.
Gelsenize gelsenize gelsene benim arkamdan.
Diğerinde canı bir ha. Kit basacak arkadaşı tutamaz.
Tamam.
Geldim geldim.
Gelsene benim.
Molotof attı.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı
Lan ben nasıl oldum ya?
Ana kaldırmış ya, kill gelmedi.
yok. <laughs> Ben de senin kili aldım.
Yok birine.
Aa bir fişek de bunlarda var la.
Very nice.
Aynen.
Ateş et de dursun ya.
O zaman şu M4'ü alayım.
Oo silah lazer. 3 tane benzin.
M4'ü aldım. Hadi almış.
Kit bırak bana, kitim yok.
Oğlum biz niye dağıldık lan böyle?
Git bende de.
Attım attım buraya iki tane.
İşaret şeyin mermisini ben almışım ha.
Yani Ahsen'in canı gidiyor benim.
Of.
Tamam.
Tamam tamam alıyor. Sende yok mu fişek? Ben
Tamam tamam.
Var iki tane oldu.
tabancaya atıyorum.
Tamam tamam.
Tamam.
Aracı getirin gidelim şimdi.
Boz neredesin sen?
Buradayım.
Gel. Gel şu şeyi al. Sağlık çantasını al. Gel abi.
Tamam. Sen.
Al şunu. Bas onu.
<laughs> Saçmalığa bakın, oyun karşıda bitiriyor.
Kerim Yamangil de military atlıyor.
Allah Allah.
Şimdi atladı.
Karaya yakın şey yaparsan, atlarsan yere çarpıyorsun. O da bayıltıyor seni.
Aa
Önümüzdeki evlerde
Biliyorum o da
açıkta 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 adam geliyor.
fişekleri.
Açıkta adam geliyor.
Bir dakika nerede? Söyle alalım hep birlikte.
Watch out!
O da Allah'tan
Vurdum.
lan
söyle dedik anasını.
AVM var.
Ay Groza. Hile.
Yok yere yattıydı.
Kavrat. Kavrat.
Lan.
Yani niye bu kadar gözüküyorsunuz ki?
Abi ben gelsem zaten oraya ben ölürüm.
Tam cover attım.
İkiniz kim senle kim beraber onun atması lazımdı.
Ya abi bu nasıl?
Adamda var bir şey.
Aynen Groza ile oradan nasıl taradı?
ben Umut'un önüne attım hemen.
Baksana. Kaç. Bak gördün mü nasıl vuruyor? Ha bunlar da %100 bir şey var.
Groza ile headshot bayılttı bir de. Baskın parçaladı.
Yani Groza ile öyle vurmak. Bak çıkartırsam kafamı derim.
Evet beyler. Beyler vermeyin negatifi, bir sakin olun.
Alırız ya alırız.
Ne?
Bak bak şu buzun oradan bakıyor.
Enemies ahead!
YouTube şey yazıyordu.
Tut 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 tut.
Aa.
Gösterme abi, gösterme.
Boost'un var mı? Destroyer.
Bakayım. Yok. İki tane taşla
Soldan soldan geldi.
Abi.
Soldan geldi.
Yedi biraz.
Bomba atma. Aynen.
Tamam o yan.
Tamam.
Aa, bak bak.
Geliyor bak Osman araç attı. Tava tava.
Bak hava. Bitir bitir bitir. Helal lan.
Yatın aşağı. Tava çekiyordun ha.
Helal lan. Lan
Gel lan gel.
Tava çekiyordun ha.
bana tavayla dalıyor lan.
Tava çekiyordun ha.
Lan bana tavayla.
Lan ne oldu?
Şeref.
İpneler sizi.
Bana tavayla geliyor lan.
<laughs> Gördüm gördüm. Kendine çok güven.
İyi abi ben.
<laughs> Uç lan.
Bak ban geliyor.
Ya abi sizin takımınızda bir defa e-sporcu var diyorum. Kimse bana inanmıyor ya. Bak ikidir kıçınızı 50 kere kurtardım ya.
Birini ben aldım lan. E-sporcu diyor.
Ya bir zahmet de vur anasını
Aynen.
İçinde
satayım yani.
Tabii.
de ben öldüm abi. Beni kurtaramadın.
Abi bizim fişeğimiz var.
Beni de bir kurtar. Ben de bir.
Sen botsun abi, sen botsun, seni kurtaramıyorum.
Bir de ben oldum. Ne abi git abi bir tane 10 saate kavraksınız.
Takımda herkes yaşıyor. Boz beyefendi yaşayamıyor.
Beni bir izlesene bu.
Sen ne diyeceğim oğlum zaten kaç saattir. <laughs> Yangın tüpünü aldım kafalar.
Oğlum tankın içi harika lan. <laughs> Doçka ateşli oğlum füzeyi.
Aynen.
Hı.
<laughs> Doçka ateşli oğlum füzeyi. <laughs>
Bilerek mi çağırdınız yoksa yanlışlıkla mı?
Bilerek lan.
Bilerek.
Ne?
Bilerek çağırdık. Vallahi bilerek çağırdık.
Ya
Dedik bari araç gelsin, aracımız yok.
iki tane.
Yok bir tane çağırdık. Şurada da şeyi aç. Diğerini aç.
M200 var.
Şey at. Aç ne anasını.
Dur dur yok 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 gel gel.
Alayım dur. M200 alayım ya. Şu M2 dur.
Oğlum ben şu ayarlar deneyeceğim oğlum.
Lan şey gelmiyor.
Ya da telefonu sıfırlayacağım ya.
Osman atma
Telefona bir
Sandık şeyi gelmiyor.
suya.
şey oldu. Bak.
Gel abi.
Abi
Tamam oğlum ben bir çıkıyorum.
Hayda.
alaydım M200'ü ya. Yok ki bende bak da.
Ya oğlum şu telefonu falan bir sıfırlayacağım. Şu TDM'e bir gireceğim.
Bir dakika abi.
Şurada şeyleri,
Geçer.
Atar lan fişeği de at atar.
grafikleri bir düşüreyim de bak.
Yok yok dur ya dur boş.
Oğlum öyle gibi takılıyor ya. Nasıl durum?
Bence şu tepeyi mi alsak?
At at at.
Dur yetişmez.
Hemen at at. At gitsin ya. Tepeye alırız.
Yetişmez.
Hadi.
At at yetişir yetişir. Alan içindeyiz. At.
Ya
Daha geç o soldaki tepe.
İn at in at. Abi inip atacağın çoktan yetişirdi ya.
abi sakin olun.
Lan ben çıkacağım la.
Kaplumbağa bile daha hızlı lan.
Ne oğlum telefon kafayı yedi ya.
<laughs>
Telefonu sıfırlayacağım.
Ya ama en azından sprey yedikte
Bir şey
Lan problem.
Adam.
söyleyeyim mi?
kurtarma şansımız var.
Telefonu piçe. He telefonu sıfırlayacağım.
Bu da tekne gibi. Hemen patlıyor. İki şarjörün bir şarjöre patlıyor.
La yok ya numaralar falan.
Ne bir şarjör abi 80 AK
Atayım mı?
Hatta
80 AK
At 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 benimle uğraşma.
Aa adam var.
mermisine patlıyor.
O nereden sıkıyor?
Yakın.
Tamam neyse ben çıkıyorum.
Ha ben de sal sal sal.
Aha aşağıda aşağıda alırsın.
Oy.
Ay.
Lan hadi golsüz musun?
Ya pingi var, pingi.
Umut yuh Umut.
Pingi var anasını satayım ya.
Lan boz şey, Umut ya.
Pingi vardı abi.
Senin bence pingin var.
Hayır 52 ne alaka?
Senin bence pingin vardı.
Ya ölse çıkmaz ping.
O adamı ben gördüm yerinde hareket etmedi ya.
Adamda ping vardı. Işınlandı vallahi ya, 50 kere ışınlandı.
Allah Allah.
Bak yemin ediyorum 50 kere ışınlandı.
Öbür.
Oğlum bu adam vuramayacağım daha, kimi vuracağım anasını satayım. Videodayım ana.
Ya bunlar AVM ile nerede çatışıyor ki?
Ben videodaydım ve 50 kere ışınlandı.
Ya ben izliyordum zaten. Ben ışınlandığını görmedim ki.
Hoş bulduk, buyur.
Bitir bitir.
Nerede? Nerede bayıldı?
Nerede bitirelim?
Yok kanka ben çıkacağım la, bir şey
Deniz kenar.
Bir dakika, bir dakika, bir
deniyorum.
Köprünün arkasındaki deniz.
dakika. Info atamam şu an. La ölsene. Ha. Şurada.
Vallahi bir şey deniyorum,
Öldü. Tamam.
Allah Allah.
çıkacağım.
Adam iki body yedi.
Drop'tan bak Groza ile AVM çıkacak.
Ulan Groza mı? Groza çıkma Allah'ım ne olur Groza.
Kask yelek çekeydik.
Bak, Groza çık.
Ben fullüm, ben fullüm, gelmem.
İçim gider ya. İçim gider ya.
M yeleği.
Ne çıktı?
Ben bari kask yelek alayım ya.
M2, M200 AVM.
Nerede?
Of iyi.
Dur al yeleği, ben bıraktım.
Groza çıkarsın.
Bak bıraktım yeleği, al. Tamam.
Yo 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 al ya al.
M200. Yok yok boş ver. Şöyle 6
200'ü mü alsam? Aldın mı M200'ü?
Aldım kap.
Beyler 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 beyler, o farklı, o farklı.
Lan. Kavura.
Tamam o tek öldü.
Çok iyi.
Tamam öldü. Umut.
Çok iyi. Ulan.
Umut kardeşim benim ismimi niye yazıyorsun oraya? Beyler son 3 kişi, 3'ü de karşımızda.
13.
Ha bak şuradan gidiyor. Baygın.
Tamam bitir onu.
Siz Türk ekibini mi vurdunuz?
Hello.
Oğlum. <laughs> Ne Türk ekibini vurduydu.
Heh.
Yani Türk ekibini vurduysa biz de Türk ekibini vuruyormuşuz gibi bir şey işte. Arkadaş da burada bir yerdeydi.
<laughs>
<laughs> Yalansa yalan deyin kardeş, bu adam vurmadı mı?
Sen nerede öldürdün onu? Düşürdün.
Bitirdim. Aa bak şurada, şurada arkadaşı.
Marked a location.
Bir de öyle mallık yapsana. Beyler bir olsa ki bir kişi de
Geldi yakın. Öbürü yakın. Öbürü yakın.
yakın mı? Tamam onu alalım.
Yanımda.
Tamam.
Şunun arkasında herhalde.
Watch out!
Rokette 4.
Tava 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 tava. Osman tava.
Mumya mı lan o?
Tamam tava.
Mumya ya.
Türk Kerimgil'den almıştır.
Ha aynen aynen, Kerimgil'den almış.
Hı.
<laughs> Boz. Böyle son bir iki dakika takılayım.
<laughs>
Bak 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 vuruşa bak şimdi.
<laughs>
Bak şu vuruşa bak şimdi.
Korkutmayın Ceylan'ı.
Umut sürüyorum saat.
Korkutmayın Ceylan'ı. Hadi be, olmadı. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Terminator salmak.
Ananı satayım, vurmayın. Vurma vurma.
Oo.
Vurma vurma. Tamam, çok güzel.
Tamam al Osman şey.
Çoçka.
Canı azdı canı. Çok az zaten.
Oğlum vurmayın vurmayın. Adam Ceylan niye korkutuyorsunuz siz ya?
Bir iki mermi sıktı sadece.
Annem.
Aldın o Terminator'ı.
Yoksa çok rahat alırdım onu.
Ay şu mumya çok güzel ya.
Aldınız o mumyayı.
Ya sus Osman sus.
<laughs> Aldık o wini.
Neyse son adam da denk geldi ya.
Bozcum. Adamda da Groza.
Bir koruyamadınız beni.
Ay. Nasıl ıskaladım? Bir daha bakacağım. Mal gibi bakacağım. Göstersen lan be. Oğlum adamda pek. Ay vurma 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 vurma.
Bir tane body attım.
Tamam tamam vurma. Terminator almam lazım.
Var şöyle falan bas.
Ay yalan onu attı be.
Aa.
Vurun gitsin bu arada.
Şey var.
Ne?
Lan dur dur. Alırsın alır.
Beyler siz geçin alana. Siz geçin, ben bakıyorum. 50 kere ıskaladım be. Ulan var ya. Ya abi delireceğim. Lan.
Kaç. <laughs>
Oğlum o bizi vuruyor, sen vuramıyorsun ya. Bu nasıl iş ya?
Lan. <laughs> Lan nasıl ıskalıyor? <laughs> Saçmalık. Dur dur bir daha bakayım. Helal helal.
Headshot yedi iki tane.
Tamam basın siz, basın basın.
Aha vurma.
Bomba attım. Bakak nereye gidecek.
Bomba sekti buzundan, onun buzuna çarptı sekti.
Oo.
Vallahi alıyoruz mu almıyoruz mu Umut söyle. Salayım mı? Salmayayım mı?
Coverlı durun.
Sal sal ya, 12 güzel puan vereceğim.
Kendinizi bayıltmayın, al bayılır. Lan o kimin buzu gitti önümden.
Bir ihtiyacı var.
Nasıl? <laughs> Bomba atayım mı bir?
Yallah lobi.
Ay.
<laughs> Lan kaç kere ıskaladım. Very nice match. Ellerinize sağlık. Çocuk adamlar.
Allah'ım 15 puan ver.
Ben kaç puan verecek?
Verdim 15.
Tahmin edin. Tahmin. Tahmin.
15 15.
11. 11.
16.
14'te ben.
Bana da 16 verdi.
15.
14'te ben verdim. 16. Kim dedi lan
Kaç verdi?
Kaç verdi?
16?
Ben dedim.
Toçka. Ben 15.
Yapıyorsun bu işi kardeşim.